Şapşal bugün. On. Çık. Heh. Şapşal bugün. Bilge adası oynayacağız. Ne? Bu. Yes, doğru. Amasya'nın nesi meşhurdur? Elma. Ee, yaptığı. Ee, ben bilmiyorum Amasya'nın. Uf! Aklım tuttu. Kenarda kötü olmayan yuvarlak şekli daire denir. Doğru. İlk mes metro sistemi Londra'da kurulmuştur. Doğrumuş. Annemiz saç yaparken hangisini kullanır? Hangisi? Bilmiyorum ki lan. Oğlum ya. Böbrekler sinir... Atıyorum. Yok. Sepetinde beş elması vardı. İkisini aldı. Semih sepetinde kaç elma kaldı? üç. Hangisi? Tamam. Kümülüs bir kaya... Ne bileyim la ben. Değilmiş. Dünyanın en yüksek yapısı aşağıdaki hangisidir? Neymiş lan? Heykel mi? kırk sayının... Oğlum hep at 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 at. İlk defa doğru. Kaç? Bana ne? Bu bir yıldız neymiş? Klavyede geri al ıı, kombinasyonu hangisidir? Neymiş? Motosiklet kullanan bir sürücü aşağıdaki hangisini başına takması zorunludur? Hangisi kümes hayvanıdır? Karınca bir sürüngendir. Değil.
Çok iyi gidiyorsun.
Makine hangi? Makinist. Payi. Payi. Ne bileyim lan ben. Başkent mi? Boş attım. Nazlı iki hafta üç gün içerisinde dans kursuna gitmişti. Bir hafta yedi yedi gün olduğuna göre nasıl toplamda kaç gün dans kursu? Kaçmış lan oğlum, attım. Mesela robot sanmış anlamına gelir. Yanlış. Kurbağalar hem karada hem suda yaşayabilir. Doğru. Hmm, ambulans aramak için yüz on dört numarasını tutarız. Yanlış. yüz on iki. Suyun donma derecesi kaçtır? Sıfır.
Pi sayısı yaklaşık değeri üç virgül on dörttür. Doğru. Hadi lan kaç? Bir yanlış. İki yanlış. İki yanlış umurumda değil. Videolarla çok uğraşamam artık. Dünyanın en yüksek yapısı aşağıdaki hangisidir bak. Eyfel Kulesi. Ne lan? Çin'in tepesine beş üçtü bu. Hmm, bir gün sonra. Lan ne bileyim, doğru herhalde. Aynen doğrumuş. Leopar hayvan diğer adı parsır. Doğru. Lan yanlışlıkla yanlış dedik. Yaptığı sayesinde Nobel ödülü alan Aziz Sancar. İslam Marşımızı bestecisi kimdir? Bak bunu bilmiyorum. Pas. Bugün herkes bayramı kutlayacağımız için tören alanında saklanacak mesela bir adet yazım yanlışı vardır. Ne? Aynen doğru. Nasıl lan? Annem ha bak. Bu sefer ama ses koleksiyonu iki artı iki bilmiyorum ki. Kaç? on bir mi? Yok. Uzaya çıkarsanız boynuz var. Yap yap yap. Dünyanın en büyük okyanusu hangisidir? Atlas, Hint, Pasifik. Pasifik. Deniz yüz altmış sayfalık kitabı her gün eşit miktarda okuyorsa dört günde bitirmiştir. Deniz her gün kaç sayfa kitap? Şimdi onu nasıl hesaplayayım ya? Hmm. dört. Şimdi kırk olsa kırk, seksen, yüz yirmi. Yok kırk, seksen, yüz yirmi, yüz altmış, kırk, kırk. Yes. Roma rakamlarıyla X ve hayır. Sanırım on altıydı, emin değilim ama yani de yirmi, yirmi bile değil bu. İ-, iki tane X X olması lazım. Yanlış. Deprem anında asansöre bin, binmemiz gerekir. Yanlış.
Yarasalar uçabilen tek memelerdir. Ya doğru mu ya? Sağlıklı bir ağız için günde en az üç kere mutlaka neyi kullanır? Hangisinin yazımı yanlıştır? Oysa ki saat tam on üçte duran bir saat saat sonra uyuyup sabah uyandığında hmm, atıyorum abi ya da pas diyek. Kim? Yes! Hayır.
İşte bu.
iki çarpı dört eksi bir. iki çarpı dört sekizdir. Eksi bir yedi. Artı beş. Hmm, yanlış. iki değil. Elif kırtasiyede aldığı on yedi kalemin sekizi hariç tamamını kullandı. Elif'in kaç kalemi kalmıştır? sekiz.
Çok iyi gidiyorsun. Tebrikler.
Aynen.
Rozetin.
Güzel. Oley. Çok mutluyum şu an. Kalp göğüs kafesimizde bulunur. Doğru.
Çok iyi gidiyorsun.
Ağızlarına gidenler üfle hava kalkın bulur. Ali en küçük rakamı ile en büyük rakamın toplamını merak etmektedir. Ali'ye hangisini söyleriz? Ay kaçmış. Cuma doğruymuş. Atıyorum ha. Allah, bazılarını atmıyorum da. Kerem süt sağmak için ahıra gitmiştir ancak tek bir hayvan olduğu için süt sağmamıştır. Ahırda hangi hayvan vardır? Oğlum ya. Dünyanın en popüler spor, spor hangisidir? Futbol. Yes. Yüzümüze kan bulmuyor.
Çok iyi gidiyorsun.
Balıklı Göl neresidir? Attım.
Başarabilirsin.
sekiz, altı, üç sayılarında yazabilecek en küçük sayı. Hmm, hmm, doğru.
Çok iyi gidiyorsun.
Ayağını göre. Ayağını yorgana göre uzat. Baklavasıyla ünlü olan insan Gaziantep herhalde oğlum. Gövdesi dikenlerle kaplı memeli hayvan adı kokarcadır. Hayır. O şeydi.
İşte bu.
Neydi? Hatırlamıyorum tam. Neyse o zaman altıya geçecek. Gelse geçecek.
Başarabilirsin.
Hangisindeymiş? Aa, oğlum ya. Doğru. Bulgurun ana maddesi buğdaydır. Doğru.
İşte bu.
Bu. Ne kullanmaz ya. Hangisi yetişmez? Tabii ki de bu.
İşte bu.
Mustafa Atatürk Bandırma vapuruyla nereye gitmiştir? Yes! Horozlarıyla ünlü ilimiz hangisi? Bak vallahi bilmiyorum ama bence Balıkesir.
Tekrar dene.
Yok lan Balıkesir miyiz acaba? Kırmızı renginin ismi kırmızı adı verilen. Oğlum yanlışlıkla bastım. Kulaklık bastı. Seni döveceğim kulaklık. Al, al, <clears throat> geber geber. Dünyanın en hızlı koşan hayvanı kuşlar. Doğru.
İşte bu.
Ee, Diyarbakır Doğu Anadolu'da bir attım.
Ah.
Hangi?
İşte bu.
Hangisi ne? A harfi eklediğinizde sözcüğün son harfi değişmez. Kana, ta, sını, fa, a, ça, kita, pa.
Ah.
Ne ki lan? Bir futbol maçının ilk yarısında kaç dakika olur?
Tekrar.
otuz ya. Güneşe en yakın gezegen hangisidir? Venüs.
Daha sıkı çalışmalısın.
Sahne. Ne? Oğlum girmeyek girmeyek. Neyse. Bugün bu kadardı. Diğer bir videomda görüşürüz. Bye bye bye.